karın pazarlamam. En fazla vodka şişesi sokarım. Endan. en fazla. <laughs> en fazla. O da Endan. yani yetemezsem yani. Endal, Sibinger gavatlık değildir. Bir yaşam. Hemen gidelim. Bot mu o ya? <gülüyor> <gülüyor> <Uyuh>! <gülüyor> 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 Fingar, bu arada sen niye Allah'a Atatürk'e Türkiye bayrağını yakan adamın resmini koydun Millet orospu çocuğu görsün diye. Oğlum bu orası çocuğu <laughs> Oğlum, <bol>. <gülüyor> Kim <gülüyor> aldı onu? Neyi? Ben rüya gördüm pardon. <gülüyor> <gülüyor> ya var <laughs> mı <benim gülüyor> da alır. Siz mi geldiniz? Biz geldik. Tamam ben içerideyim vurmayın. Kapıyı kapat bu. Ah! Onun bir tane daha var oldu da onun sıktığın salakları. Yeri yeah, <laughs> zekalı. <laughs> ya oğlum siz amına kodumun anlamalıları bak. İsterseniz vurmayın dedim. Salak mısınız siz ya? <gülüyor> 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 Aa kutay vurmamış ki. <laughs> <laughs> Ha öyle değil. He, He yürü, yürü, tamam, yürü. Atlayacağım. yürürken atlayacaksın. Tam, tam köşesinden, tam köşesinden. Bak, örnek. Koşma, koşma, yürü. Ay, saat buradayız, anasını sikeyim Bora, hadi, hadi. <gülme> Bora, hadi, hadi. Bekleme hadi bekleme. Bak tam köşeden. Hah. Helal. helal. olsun olsun. <laughs> Bu silahları nereye sokacağım yine yeter. Ya Bora. Abi ben sana dedim girme diye <laughs> sen malsın kb. <KZ>. Abi son ne <laughs> <laughs> Laglı <laughs> <laughs> yaşa. Sun sunucuya sen bir şey gönderdin bilgi. Sunucu onu işlemiyor oyun kapandı. GG itemler gitti. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Soru yok. Olur öyle. <laughs>